189. mektup. Bu mektup Şerefeddîn Hüseyn-i Bedahşîye yazılmıştır. Dünyanın güzelliğine aldanmamalı, İslâmiyetten ayrılmamalıdır. Âlemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstünü olan Muhammed aleyhisselama ve temiz âline ve eshabının hepsine bizden selamlar olsun. Akıllı ve kıymetli oğlum Şerefeddîn Hüseyin'in şerefli mektubu geldi. Bizi sevindirdi. Sayısız bağlılıklar arasında bu fakirleri rahmetullahi aleyhim ecmaîn hatırlamanız ne büyük nimettir. Bu haliniz kalpteki sevginin alametidir. Bu sevgi de ifade ve istifadeye sebeptir. Bildirdiğiniz rüyalar doğrudur ve güzeldirler. Kalplerin bağlılığını göstermektedir. Yavrum, dünyanın tadına ve güzelliğine sakın aldanma. Onun yalancı gösterişlerine kapılma. Çünkü hepsi geçici ve kıymetsizdir. Bugün böyle olduğuna belki inanmazsınız fakat yarın ölünce doğru olduğu anlaşılacaktır. O zaman inanmanın faydası olmayacaktır. Farisi Beyt tercümesi. İncilerin ağırlığı sağır etmiş kulağını. Ne yapayım duymaz olmuş ağlamamı, sızlamamı. Kalbin temizlenmesi için olan vazifenizin kıymetini biliniz. Bunları yapmaya canla başla çalışınız. 5 vakit namazı seve seve ve cemaatle kılınız. Malınızın 40'ta bir zekatını Müslüman fakirlere yalvara yalvara veriniz. Haramlardan ve şüphelilerden kaçınınız. Herkesle iyi geçinip hep acıyınız. Kurtuluş yolu budur. Vesselam.